Zeon'u muhtemelen döverim. Ez Zeon. Keremcen. Muhtemelen döverim. Müzikle uğraşıyor. Bu hanımefendiyi tanıyamadım. Ama ayağımdan top alamaz yani. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Yok, ben katılamadım.
Bunu da tanıyamadım. Ben mini fotoğraflardan tanıyamam ki. Alo.
Allah Allah.
Halledeceğiz ya. Batu dur hallediyorum. Bekle
Oğlum konuşsanız yeter amına koyayım ya. Gugu.
ben kurayım kanka.
Masa adı Batuhan M kanka.
Sizin ben belanızı sikeyim.
Tamam geliyorum.
Selamun aleyküm.
Aynen.
Selamun aleyküm. Alo. Ya oğlum ne kadar uzattınız ya. Ne kadar uzattınız ya.
<clears throat>
Nuri.
Alo.
He. Nuri.
Alo.
Ne yaptım da hak ettim mesela? Bu tavrı ne zaman hak ettim? Ne yaptım da hak ettim?
Yo yo. Neyse.
Ya Batuhan Mamus okey niye atıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Niye böyle davranıyorsunuz bana şu anda?
Hah, tamam buldum.
Karaman'la beni vermeyin, eşleştirmeyin ya.
Allah kahretsin sizi ya. Hadi şu isimleri söylesenize kanka.
Biz okey oynuyoruz kardeşim. Sen yeni ekibinle devam et yoluna.
Beni kim çekti ya?
Ya ben çıktım Allah'ın belası. Aşağıda kızlarla ne yapıyordun?
Just chatting.
<laughs> Orası pek just chatting tayfa değil gibi ama haberin olsun. Hemen kendini Bigo Live'da bulabilirsin. Evet. Bana şu isimleri söylüyorsan söylesene, ben de tanıdıklarımı atayım yukarı. Dövüş listesi hazırlıyorum Nuri.
İsimleri mi?
Ha, mesela tanıyor musun bu kim? En alttan başladım.
Yok. Tanıyamadım.
Bu yandakini tanıyor musun?
Onun yanındaki Zanteres. Solundaki Zanteres.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Zanteres.
Aleykümselam.
Zanteres'in boyunu falan bilmiyorum ama döverim herhalde ya. Klavye mouse oynarsa o döver de normalde ben döverim. Batu.
Orada ama kızlar da bizim değilse aldığımız kızlar. Nasıl tanımıyorsun ya?
Batu'yu da döverim ya gibi. Yani kavga pek şeyimde değil ama kavga etmeyi bilmiyorum ama. Kaan. Kaan'ı ez diyorum. Pinti Panda mı bu? Tanıyamadım abi.
Yok değil.
Yok tanıyamadım. Ya, tanıyacak gibi oluyorum, tanıyamıyorum. Yani simayen tanıyorum ama tanıyamıyorum yani, anladın mı? Toktir.
O Gülen abi multiplayer'daki abi galiba.
Ha, tanımıyorum şimdi, ne desem yalan olur. Toktir'in çok güçlü olduğunu duydum. O yüzden beni yok eder seçiyorum.
Top 1'de 2 metreymiş abi.
Beni yok eder atıyorum. Çok güçlüymüş bir de.
Batuhan niye yok çağrı burada?
Batuhan yok.
Ben ama Toktir'e de 50-50 diyorum yani. Sen de 2 metresin abi sonuçta.
Şükrü'yü delirebilir ama beli sakattı. Muhtemelen döverim ya. Bu Taldirin mi? Lan ne kadar güzel Taldirin. Taldirin.
S.
Ez mi diyorsun? Ez diyorum Taldirin'e.
Ez ya.
Saldırı seni döver.
Bu Mito mu? Yo, Mito bu. Bu Queen %50-50 diyorum ya. Yumruklar konuşmaz, çeneler konuşur çünkü. O bana bir şey söyler, ben ona bir şey söylerim. En son pes eden kaybeder şeklinde kapışılır onunla. Şu Sıvagi mi?
Aynen.
Sıvagi'yi yerden yere vururum. <laughs> Twitter'dan bir de sataştım, tamam mı Sıvagi'ye? <laughs> Ama böyle Twitter'dan değil mi döversin diye. <laughs> O yüzden kardeşimi eze koydum. Muhtemelen dövebilir beni, belli olmaz ama. Geçen sataştan ayıp. <laughs> Abi çok tanıyacağım ismi. Keşke üzerine nicklerini koysa tam sıfat, yani şeyleri tanıyorum ama isimleri çıkartamıyorum. Bu Rauf mu mesela şu an? Fotoğraf.
Siyah beyaz olan Rauf abi.
Bak Fırat Albay var orada, Fırat Albay.
Rauf'la bütçe demişim.
Aynen.
20 bin lirasına bak, bütçe ne amına koyayım. <laughs> Bütçe uyarsa döverim Rauf falan demişim de yok. Rauf da kalıplı benim gibi. Bana vursa yıkılır mıyım? Dokunsalar ağlarım ama vurursalar yıkılmam. Rauf üstüne atlar. Ama Rauf birazcık hantal. Mesela benim daha böyle yavaşımı düşün Rauf'ta. Çok güçlü. Belli yani çok güçlü olduğu. Yakalarsa muhtemelen kapan hareketleri falan da biliyordur. Ama Rauf muhtemelen döver diyorum ya. Ramos boksör olduğunu biliyorum Ramos'un.
50-50.
Ramos döver diyorlar oğlum bana.
Yok canım 50-50 abi. O adamda şimdi hız çeviklik falan var.
Oğlum ez falan diyorsunuz. Oğlum bu adam boksör boksör. Bir boksör öyle hantal bir adamla dayak yemez yani, anladın mı?
<clears throat>
Muhtemelen döverim dediğin kadın tekvando siyah kuşak mı? Kimdi ki bu? O zaman muhtemelen siyah kuşaksa 50-50. Ben de çünkü kahverengi kuşaktım. Dan 4.
O yüzden 50-50. Ramus'la da 50-50 diyorum yani. Çok boksör falansa gerçekten, ki boksör olduğunu biliyorum. Kemal anlatmıştı. Böyle böyle yapıyor demişti. Burana dokunuyor demişti, anladın mı? Hani sen hop nerede bu derken sırtından dokunuyormuş falan böyle. Değişik atiklik demiş yani. O kadar hareketli bir adam ben dövemeyebilirim yani, anladın mı? Tutamam, yakalayamam yani. Oradan gider iki tane pipime vurur ölürüm ben. <laughs> Öyle çok şey olurum, anladın mı? Kontrolü yapamayınca çok böyle tribe girerim yani. <laughs> Kickboksçu ha, kickboksçu bir de yani, anladın mı? Ama yakalarsam da o zaman ben vurursam o düşmezse yine beni döver. Evet, devam ediyorum. Unlost. Unlost TKT ekibiyle ağzıma sıçarlar. <laughs> Hep beraber, anladın mı? Yani tek yakalayacaksın da döveceksin de o imkansız yani. <laughs> Beni eve bir alır, havuzun başına döverler amına koyayım. Direneceğim bana kafama oturur yani, anladın mı? Öyle döverler. <laughs> Oğuz Sasi
En üstte, en üstte.
yok etme ihtimali yüksek. Kafama tablet fırlatır.
<clears throat>
Yine öldürür yani. Pinti Panda. Pinti Panda'yla
50-50.
çok ciddi yani, duruşuyla döver beni. O yüzden muhtemelen döver diyorum yani, anladın mı? Durur. Kavga mı edeceğiz bu yaştan sonra da böyle zaten düşerim yere. <laughs> Eşek! Bana bir eşeklerden orada yamulurum. Yani küçük resimlerimden tanıyamadım arkadaşlarımdan çok özür diliyorum. Yani gerçekten bu mesela bu Batu mu? Yok, değil. Ferit.
Hadi bakalım.
Yani şuraya koysam BBL kariyerim bitme ihtimali var. Buraya koysam kendi kariyerime yediremem. Muhtemelen döver desem dövemez <laughs> falan diyorum. %50-50 desem o kategori için biraz fazla. O yüzden muhtemelen döverime koyuyorum. <laughs> Paptıracağım. Ağzını burnunu kırarım Paptıracağım'ın. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Adım olsaydı derdim ki bana kafa tutar mı acaba? Canko. Cankom seni muhtemelen döverdim ya <laughs> falan diyorum. Yok kanka. Aga ben neredeyim aga? Ya Ceren. Sen de etsin bu arada ya. Canko'ma vurur muyum ya? Canko benim ağzıma sıçsın, ben yine böyle durmazsam adam değilim ya. Ama Ceren ayağımdan top alamaz. Halı sahada top alamazsın Ceren ayağımdan, onu da söyleyeyim sana. Naru ez diyorum. Yani son anda bir skill mikil atmazsa ez diyorum. Miranda ez diyorum.
Mito. Mito muhtemelen döverim. Kalıp farkından zaten birçoğundan kalıp farkı olduğu için zaten aynı kalıpta olduklarım beni döver. Ama kalıp olarak üstün olduklarımı döverim gibi geliyor. Tanıyamadım. Tanıyamadım. Levo çok kaslı, çok güçlü olduğuna inanılıyor. 1700'lü yılların başında falan demiş.
Levo bir sinirli abi.
<laughs> Sinirli kanka. Bir de şöyle bir şey var.
Kanka.
Yani Levo hani dayak, kendi dayak yedim diyene kadar dövdüm sayamazsın Levo'yu. O yüzden de onu da demeyeceği için muhtemelen döver diyorum yani, anladın mı? Sabahtan akşama dövüşelim, en son ben derim ki yani tamam derim yani dayak ye, yani şöyle bir şey var bazı insanlarda, anladın mı? Sinirlisin ya. Hani
Kanka ben chat'le aynı fikirdeyim. Yok eder diyorum ben.
yok eder mi? Tamam, yok eder o zaman. Yani zaten muhtemelen döver yani, anladın mı? Ya muhtemelen döver ya da kavga etmeyiz.
Ama hastanede biter yani.
<laughs> Anladın mı?
Ama Çağrı da vurur yani.
Ya ben de boş değilim.
Çok net ya, hastanede biter yani.
Ben de boş değilim tabii ki ama böyle böyle hareketler yaparken bir tane düz çıkartsa mesela o anda ekran kararma ihtimali var.
Oğlum bir şu Fırat Albay'ı koysana ya.
Fırat Albayram. Ez diyorum ya Fırat Albayram'a. <laughs>
<chuckles> Ayıp değil mi yalnız?
Ya muhtemelen döverim ama elim kalkmaz ama yani buradakilerin kimseye elim kalkmaz ama hani olmazsa bir
Yaşça büyüklere karşı.
Ama Fırat abi Adana'da oynadı abi.
durum. Adana'da oynadıysa %50-50.
Ha.
Tabii.
%50-50.
Prova var baba.
Aynen. Konumuza dönelim. Evet, burayı tanıyamadım abi. İsimleri tanıyamadım. Jirox. Yani evet kalıplı falan ama teknik bilgisinden yetersizliğinden dolayı döverim muhtemelen. Tanıyamadım. Jahrein. Muhtemelen dövere almıştı beni Jahrein galiba. O zaman muhtemelen döverim abi yani sen hani masada kaybetmişsin yani, anladın mı? <laughs> Hani masada kaybettiysen hani benim yapacak bir şeyim yok yani. Ben bir kere psikolojik avantajlı başlamışım yani. Evet, Fap Fap. Fap Fap'ı muhtemelen elimden mouse'unu alırım klavye. <laughs>
Altındaki şapkalı da Gandhi. CSC Gandhi.
Hangisi şapkalı Gandhi?
Şapkalı gözlüklü yan duruyor Gandhi.
Gandhi döver miyim?
Yusuf abinin yanında.
Nasıl döver miyim? Nasıl?
Bence sen döversin.
Bu yan duran Gandhi değil mi bu? Şapkalı Gandhi.
Yan duran aynen.
Muhtemelen mi döverim yoksa çok ağır mı döverim?
Muhtemelen döversin.
Muhtemelen döverim. Ha, Soner. Yani gerçek %50-50 diyeyim ya. Belli de olmaz şimdi. Ters bir hareket yapar, anladın mı? Bu kim? Hasan abi mi? Aslı.
Hasan abiyi bir dakika bir düşünelim Hasan abiyi.
Döversin abi, Amerika'da besleniyor adam.
Tabii canım GDO'lu besleniyor. Ben burada çimen yiyorum, ot yiyorum amına koyayım burada. Tavuk döner yiyorum ki her şeyden önce, anladın mı? Tavuk döner yiyorum ya.
O benim lan.
Protein yiyorum yani, anladın mı? Muhtemelen döverim yani. Hasan abi yok mu eder? <laughs> Siz benim nasıl bir dövüşçü olduğumu bilmiyorsunuz galiba hala. Çağrı dövüşçükleri ipuçları pipisi hassas noktası. Kırılgan diyelim. Kırılgan noktam. Evet. Eren Aktan. Eren Aktan da uzun boylu. Ben daha kalıplıyım ama bendeki kalıp sanki bir tık daha fazla yağ var gibi bende, anladın mı? Hani o daha konsantre gibi. %50-50 diyorum ya. %50-50 diyorum.
Eray'ı niye geçtin ya?
Eray. Ya Eray'ı geçme, hadi koyayım buraya.
<laughs>
Eray hatta buradan da şurada dursun, anladın mı? Daha kolay da dursun yani. Evet. Can Sungur'la kapışsak hiçle alakalı bir şey söyleyip moralim bozsa oradan kavga çıkartsam diye düşünüyorum. <laughs> Nasıl kavga edebiliriz diye düşünüyorum. %50-50 ya. %50-50.
Oğlum kendini de yerme lan bu kadar. Onu da al.
Beni döver abi. Burası beni döver. Beni döver. Efe Uygaç.
Muhtemelen.
Yani dinlene dinlene döverim. <laughs> Biraz döverim, dinlenirim, bir çay içerim, bir daha döverim yani. <laughs> Yok lan Efe de sinirlendim öyle yapıyor. Falan yapıyor böyle değişik bir benim manyak döver möver şimdi. Muhtemelen döverim diyeyim ben ya. Belli de olmaz ama yani. Bu muhtemelen döverim ama belli de olmaz yani. Tersine denk gelirse benim de hani pipime falan vururlarsa döverler. Kızları tanıyamadım ya mesela. Burayı tanıyamadım. Purple. Purple muhtemelen döverim ya. Ben dövebilirim yani. Ez yani.
Tabii çok siklet farkı var.
Siklet farkı var abi. Ez. Hani şöyle diyeyim yani. Vururlar ama dayak yemem yani. Öyle diyeyim. Bunu tanıyamadım Kegri'yi. Tanıyamadım. Tanıyamadım.
Senin de yani dünyanın en kötü fotoğrafı galiba oradaki. Niye öyle fotoğraf koymuşlar?
Yani Emre'yi de muhtemelen döverim ama döv döv bitmez yani Emre'de, anladın mı? <laughs> O yüzden muhtemelen döverim ya. Hasar almaz işte, anladın mı? <laughs> Anladın mı? %50-50 de olabilir bu arada. <clears throat> KCP'yi ya bu KCP de manyak.
<chuckles>
Bu da manyak. Normalde eze koyardım, anladın mı? Manyak. Bunu bort istesem geri vermesem bu benim ağzıma sıçar. <laughs> Anladın mı? Döver yani. KCP'yi oğlum ez falan değil oğlum. Manyak mısınız ya?
Deli onun tersi biz.
Deli oğlum, o da deli ya. Ben de deliyim de o da deli yani. Daha koltuktan kalkıp salona gitmiyor. Ya kardeşime ben vurmam ya. Hiçbirine vurmam da. Hani Kemal Can'a vursam o bekler, anladın mı? Durur bekler. O yüzden ez diyorum. Karşı hamle yapmayacağı için yani, anladın mı? Bitti mi diye sorar yani. <laughs>
Algı yapar algı. Sen bana mı vuruyorsun şimdi insanların önünde?
Algı yapar. Ya, aynen. <laughs> Aynen insanların önünde yapar bunu. Burayı tanıyamadım. Bu lolcu mu? Küçük fotoğraflardan tanıyamıyorum abi.
O şey değil mi abi? Şey AD carry oynayan.
Linus.
Aynen aynen Linus.
Ha, Linus'um yazık ki. Bisiklet farkından Dari vs Dari. Tanıyamadım. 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 Elraenn.
Feyyaz Yiğit'miş o ortadaki.
Elraenn. Ha, Feyyaz Yiğit mi? Muhtemelen döverim ya. Elren'le %50-50 ihtimali yüksek. Ama belinde sıkıntı var abi. Ben de pislik bir fighter olduğum için beline çalışırsam dövme ihtimalim yükselir. Beli sakat. Sıkıntısı var ya. Oradan bir avantajım var yani. Çünkü ben böyle ya benim dövüş sanatımı bilenler bilir, ayağa kayarak böyle dövüşüyorum. Mesela ayağa kayıyorum. Tek elimle tekrar ittirip takla atarak iki ayağımın üstüne düşüyorum.
Sen tekken mi oynadın çok küçükken?
Oğlum yo, aynen böyle dövüşüyorum ben. Ya mesela rakibi gördüm, kayarak gidiyorum. Şöyle kayarak ayağına kayarak gidiyorum. Zıplıyorum. Şöyle yapıp ters tekme dönerken böyle iki ayağımın üstüne böyle düşüyorum.
Capoeira diyorsun.
Tabii. Capoeiracıyım ben. Capoeiracıyım. Onun da görüntüleri gelir bir iki ay sonra. O hikayemi de anlatırım.
Barorore, barorore,
Onun da görüntüleri gelir. Çok problem değil.
Neydi o çarın adı ya?
Ha, Rogu mu? Rogu'yla daha bugün oturduk ya. Bugün oturduk.
Edi Edi.
Muhtemelen Rogu'yu da döverim ama. Oturduk ama yani oturduk diye de <laughs> falan diyor. Hani oturduk diye de anladın mı? Yok lan yok. Bisiklet farkından dolayı döverim. Elraen'de %50-50 diyorum ya. %50-50 diyorum. O da işte bazı o beli falan sıkıntılı olursa kavga esnasında gerçi insan vücudu çok sıcaklaşıyor ya. Öyle olursa o adrenalin, o acı gözükmez.
Adrenalin.
Cem Bölükbaşı mıymış ki o?
Hangisi? Bu Cem Bölükbaşı mı bu? Belli zaten. Belli. Drift ata ata. <laughs>
Nasıl yani?
Böyle araba lastik yaka yaka, anladın mı? <laughs>
Oğlum Cem'in de vücudu sağlam he.
Cem'in vücudu sağlamsa beni de o zaman muhtemelen döver kanka o zaman.
Öyle diyorsun da.
Açık konuş amcık. Cem'in vücudu sağlamsa beni döver o zaman.
Zade var bak orada ikinci.
Ez.
Zade'yi... Oğlum Zade çok hızlı.
Agility var onda ya.
Yani beni dövemez ama dayak da yemez yani gibi geliyor.
Evet.
Abi Zade'nin karşısında sen dümdüz durursun. Vur dersin ya ona. Vur yani.
Pipime tekme atarsa ne yapacağım? Çocuğum olmazsa hemen işetmeye gönderir benim mahalledeki arkadaşlar. İşe işe derler. Biliyor musunuz sonu? Pipine top geldiği zaman işerdik.
Evet.
Evet.
Tedavi yöntemine bak.
Tedavi yöntemi işte. Bu bir mahalle kültürünün tedavi yöntemisi yani.
Sonra devam ederdik top oynamaya. Hiçbir şey yokmuş gibi.
Sonra devam ederdik. Figen'i Figen beni dövme ihtimali var. %50-50 diyorum ya. Figen beni dövebilir. Bu arkadaşın nickini unuttum ya. Nick'i neydi?
Cherry Boom.
Şey Cherubim.
Cherubim beni muhtemelen döver kanka Cherubim. Döver. Hatta şuraya bile alabilirim yani. Beni de döver, üstüne Gugu artı beni de döver yani. Gugu ile 2v1 gidelim, döver yani.
Ya siz var ya piçsiniz ya.
Google zaten taraf değiştirir kanka. Ben sana söyleyeyim.
Ben kendimle %50-50 olurum. Ya o alır ya ben alırım. Nasıl beyin? Bak oğlum bak. Eray'ı da ez dedik. Kızları da tanıyamadım. Erkekleri de tanıyamadım abi. Muhtemelen Evomos mu?
Evon Moss var bak 5. Evet.
Nasıl bir göz var bu çocukta ya?
Ablacım yabancı stream'e devam ablacım. Ez.
<laughs>
Hello my name is Çağrı deyip uçan tekmeyle vururum. <laughs>
O havalı duran Berk Riptepe onu bildim ben.
Havada mı duruyor? Nerede? Havada duruyor da döver amına koyayım.
Böyle elinde kart gibi bir şey var ya abi, böyle şekil bir poz vermiş.
<laughs> Bu mu?
Hmm.
Baştan 5.
Berk mi bu?
Aynen Berk.
Berk'in vücudunu hiç görmedim.
En sağda ikinci
Yani kalıplı görmedim. O yüzden %50-50 diyorum. Eğer vücut varsa ez mi diyorsunuz?
Yok tıfıl abi.
<clears throat>
Eğer
Öyle denir mi?
ya vücudu iyidir kanka. Berk'in vücudu iyi diye ben hatırlıyorum sanki bir yerden. Kaslı falan diye hatırlıyorum.
şu Tuncu Aslan.
Samet abi gibi falan.
BKT'de o yüzden ekipçe döverler. Evet. Buradan başka mesela bak burayı tanıyacak gibi olayım. Yani burayı tanıyacak gibi olayım. Tanıyamıyorum ama.
Bu. Benim tier listim bu. Nereden hatırlıyorsun Çağrı? Sondaki Elanur
Hayır, Elanur değil o.
diyorlar.
Hayır, Melisa vardı o.
Melisa kim?
Gugu maşallah lan.
Çok eski, çok çok eskiden yayın açıyordu ya. Şu an açıyorum bilmiyorum. Oğlum 2011'de açtım ben Twitch hesabımı.
Ha o zaman tamam Gugu.
Tamam o zaman bu. Bu. Soldan üçüncü Doğukan Adal. Ama Doğukan yaş olarak da küçük, siklet olarak da farkımız çok. 7. Mert Günhan. Buraya alıyorum Mert'i de. Ya bilmiyorum delirir falan şimdi ben bunu izleyip gelip beni dövmeyin de buradakiler. Hani şu kategoriden çok korkuyorum. <laughs> Hani bu videoyu izleyip bu kim amına koydum deyip bana Zelal oğlum sondaki. Samet bir mikrofon aç ya.
Çağrı.
Ha.
Peki bizim ekipte kimleri döversin kanka?
Hepinizi döverim.
<chuckles>
Zelderler, Dates'e katılan.
Gayet netti.
Zelal beni dövme ihtimali var ya Zelal'in. Çok enerjik bir kızdı. Halı sahada ayağımdan top alamaz. Beraber yumruk makinesine vursak muhtemelen ben 9000 falan vururum. O 3000 falan vurur ama muhtemelen 50-50 de olma ihtimali var. Başka ya bu kadar. Benim tier listim bu.
Hmm.
Sonat mı bu? O hiç Sonat'a benzemiyor.
Yok kanka.
<clears throat>
Yok değil ya.
Değil kanka Sonat. Şu da Mito'ya benziyor mesela. Zafer pozuna benziyor ama onunla şey yapamadım.
Kimdi o ya?
Şimdi gerçekleri yapalım. Evet. Şimdi gerçek şey yapalım. Gerçek tier listi yapıyorum arkadaşlar şimdi. Herhangi bir mantık hatası olmaması için de kendimle %50-50 şeklinde.
Vay.
Anladın mı? Şimdi şurayı bir düzeltelim.
Anladın?
Oy.
<laughs> Evet. Şuraya bir tane Batuhan Menet'e attıralım. <laughs> Tövbeler olsun ya. Görmüş olduğun gibi.
Murat abi de yanıma getir de bari yabancılık çekmeyeyim.